Merhaba. Bugün size pazarlamanın sizi nasıl farkında olmadan etkilediğini anlatacağım. Hiç düşündünüz mü? Neden bazı ürünleri gerçekten ihtiyacınız olmadığı halde satın alıyorsunuz? İşte size ilginç bir gerçek. Çoğu zaman satın aldığınız şeyleri aslında siz istemediniz. Size öyle ustaca bir hikaye anlatıldı ki, bunun kendi kararınız olduğunu sandınız. Peki pazarlama bunu nasıl yapıyor? Öncelikle bir problem yaratıyor. Mesela, cildiniz kusurlu, diyor. Ardından size mucizevi bir çözüm sunuyor. Yani önce sorunu tanımlıyor, sonra çözümü kendisi veriyor. Son 24 saat gibi sınırlı zaman baskısıyla kaçırma korkusu yaratıyor. Bu korku mantığınızı susturuyor ve hızlı karar vermenize neden oluyor. Dahası, size bir kimlik satıyor. Bu ürünü kullananlar özel insanlardır mesajıyla aslında ürünü değil, kendinizi ispatlama arzusunu satın alıyorsunuz. En etkili silahlarından biri de FOMO yaratmak. Unutmayın, pazarlama sadece bilgi aktarmıyor, bu bir ikna, algı ve duygu oyunu. Bir sonraki alışverişinizde kendinize sorun, gerçekten istiyor muyum, yoksa bana mı istetiliyor? Videoyu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.